Merhaba arkadaşlar, yedi Şubat Cuma, Güney Afrika Fairview'deyiz. sekiz koşuyu aldı T C K. sekiz koşu zaten koşulacak orada. Birinci koşu, birinci dörtlü ganyanında ilk ayağı bin metre mesafeli maiden koşu. E, pek de detaylara girmeyeceğim. Direkt çıkardığım atları paylaşacağım sizlerle. Önceliğim dört numaralı King Prawn favorim. Yurt dışında da favori gösteriliyor. Koşan dört tayda birlikte koştu ve kazanandan epeyce uzak fark yedi. Yani dokuz numara bile üçüncü olurken kazanırken kazananın sekiz dokuz boy gerisinde üçüncülükte kaldı. Onun için koşmayanlardan kazanma ihtimali yüksek bence. dörde rakipte sürprize iki numarayı öneriyorum. İkinci koşuda iki at arasında geçeceği bekleniliyor. Bence de öyle olacaktır. Muhtemelen bir numaralı King Dunde e, kazanacağını düşünüyorum. Rakibi de iki numaralı Cliff Top. E, Cliff Top'ın derecesi iyi. Bir numaranın da koştuğu koşular iyi. Son beşinciliği Stakes yarış. E, tabii yüz doksan ara, yüz doksan altı günde arası var. Böyle de bir dezavantajı var. bir ikiyi ben de ayırmıyorum ikinci koşu için. Üçüncü koşuda da iki at önereceğim sizlere. İlki yine Richard Furry, üç numaralı Original Copy. Yurt dışında ganyanlara ve baktığımda diğer kaynaklara da çok önde tutuluyor. Forması çok iyi bir forma, onu söyleyeyim ama genelde iyi ahırların atları ilk yarışlarında çok da sıkıştırılmıyor. Dolayısıyla çok da güvenemedim. Yanına dört numarayı yazdım. iki, altı bunlar da olabilir. Ben üçün yanına dördü, Muzi Yeni İdaresi'ndeki dördü yazdım. Üçüncü koşu yani altılı ganyan ilk ayağı için üç ve dört diyorum. Dördüncü koşu bin altı yüz metre dişilerin koşacağı maiden koşu. Burada tek e, önereceğim safkan dört numaralı Green Light Legend olacak. E, daha zorlu rakiplerle koştu. Ellen Griff, e, Richard Furry yetmiş altı gün geri alınıp tekrar hazırlandı. Kazanmasını bekliyorum dördün. E, ve tek diyorum. Burada bahis için e, sıralı üçlü bahis var. Plase ikili de olabilir e, tabii ki. Özellikle yedi numaralı Bella's Legend ve on numaralı Night, e, Natural Wonder'ı bahislerinize yazmanızı öneririm. Altılı ganyan'da dört tek. Beşinci koşu iki bin metre mesafeli maiden koşu. Burada da bir diğer tekim olacak. Son iki yarışında favori çıktığı koşularda ikincilikte kalan bir numaralı American Matador Craig Zeki ile kazanmasını bekliyorum bugün için. Muhtemelen de favori çıkacaktır. Beşinci koşuda bir numara tek diyorum.
Altıncı koşuya geldik. Handikap bin dört yüz metre, on dört at yarışa kayıtlı. Muhtemelen çıkan atlar olacaktır. Üçüncü koşuda mesela dokuz numara çıktı kesin. Ee, başka çıkanlar da olabilir. <clears throat> Burada son üç ayakta çok fazla at yazdım. Sürpriz aradım son üç ayakta. Sıra numarasına göre söyleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz ve on iki numaralı safkanları eşit şanslı olarak görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on iki. Yedinci koşu dişilerin koşacağı handikap koşu bin dört yüz metrede on üç at da burada var. Burada tabii iki numara çok ön planda veriliyor. Koşuları da aslında fena değil. Yarış hayatına çim pistte başladı. Yani düşük ganyanlı koşmasına rağmen sekiz ve yedinci oldu ilk iki yarışında çim pistte. Sonra kumda koştu. bir bir ve iki yaptı. Son yarış özellikle daha zorlu rakiplerde ama bunlar kumda bir bir ikisi. Belki de ilk yarışlarında hazır değildi. Ee, iyi bir ekürüsü, Güney Afrika'nın iyi bir ekürüsü. Ee, ondan dolayı kötü koştu. Bugün içinde kazanabilir ama hani hem iki numara hem favori çok da sevdiğim şeyler değil. Ee, tek bırakanlara hayır demem. Ben bir numaralı e, Strange Magic, iki numaralı Safkan, sonra e, yedi numaralı Voler Emambo, on numaralı Kurageş, on bir numaralı Sun Speculator ve on iki numaralı Green Light Dancer. Şans verdiğim safkanlar yedinci koşuda bir, iki, yedi, on, on bir ve on iki. sekizinci ve son koşu saat on yedi otuzda başlıyor. bin iki yüz metre mesafeli handikap koşu. Burada da sıralamam şöyle olacak. altı numaralı Son of Zeus önceliğim. on üç numaralı Champonella ikinci atım. bir numaralı Forest Spy, on numaralı Explosive Speed ve on bir numaralı Room for Maneuver son sırada önereceğim safkan. sekizinci koşudaki sıralamam altı, on üç, bir, on ve on bir arkadaşlar. Değerlendirmelerimi de bitirdim. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.